Herkese iyi haftalar. Haftalık makroekonomik gündemi değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Geçtiğimiz haftanın Türkiye tarafındaki makroekonomik gündemine baktığım zaman Merkez Bankası toplantısı ön plana çıkıyor. Nötr bir toplantıyı geride bıraktığımızı söyleyebiliriz en başta belirtmek gerekirse. Faiz artırımı zaten beklenmiyordu. Çok küçük bir azınlık bekliyordu faiz artırımı belki 55'e çeker diye ama hem yabancı ekonomistler hem de Türkiye'deki ekonomistler faizlerin sabit kalmasını bekliyordu. Merkez Bankası da bunu yaptığını görüyoruz. Metin tarafında da önemli bir değişiklik yok. Bir önceki toplantıda faizleri artırdığı için hani metin tarafında bazı değişimler yapmıştı Merkez Bankası ama şimdi sadece finansal koşulların oldukça yakından takip edildiğini dile getirmiş ki hani finansal koşullara da baktığımız zaman son Merkez Bankası toplantısından bu yana mevduat faizlerinde belirgin bir artış görüyoruz. 3 aya kadar olan mevduat faizleri %56'dan %68'e kadar yükselmiş durumda. Tabii bunun içinde KKM de var. Bu faiz bileşik aynı zamanda. Ama günün sonunda en azından mevduat, işin mevduat kısmında belirgin bir sıkılaşma olduğunu görüyoruz. Kredi tarafında birazcık daha az bir artış var. Ticari kredi faizlerinde 8 puanlık bir artış var. Tüketici kredilerinde ise 6 puanlık bir artış var. Ama bu faizlerdeki artışa karşın kredi büyümelerinde hala belirgin bir yavaşlama olduğunu görmüyoruz. Kredi kartı rakamlarına baktığımız zaman biraz bayram etkisi de var tabii ki, ayrıştırmak zor ama o tarafta da çok belirgin bir yavaşlama olduğunu görmüyoruz. Hani evet, faizler yukarıya gidiyor ama Merkez Bankası o ekonomideki istediği yavaşlığa şu aşamada henüz kavuşabilmiş durumda değil. Bu bağlamda 9 Mayıs'ta gelecek hafta Perşembe günü yapılacak olan enflasyon raporu toplantısı oldukça önemli olacak. Başkan yine soru cevap alacaktır Fatih Karahan. Burada onun görüşünü dinleyebiliyor olmak oldukça önemli olacak. O toplantıya da katılıyor ve size de aktarıyor olacağız. Geçtiğimiz haftanın gelen verilerine baktığım zaman reel sektör güven endeksi geldi. Değişim yoktu. Bir önceki aya göre kıyasla sabit kaldı 103.5 ile. Burada hala iç piyasada yavaşlamayı göremiyoruz. İhracat beklentisinin bir miktar törpülendiğini gördük bu ay ama hala iç piyasaya dair beklentilerin güçlü kaldığını görüyoruz. Yatırım tarafı fena gitmiyor. Hani asıl faiz artışının etkisini önce reel sektör güven endeksinde hissetmeyi olmamız lazım ki enflasyon da günün sonunda aşağı geliyor olması lazım. Ama bu tarafta dediğimiz gibi aylık bazda rakamın sabit kaldığını gördük. Kapasite kullanım oranında hafif bir gerileme vardı. 77.2'den 77'ye doğru bir gerileme var. Burada demir çelik sektöründe geçtiğimiz seneye göre belirgin bir iyileşme var ama geçtiğimiz sene bir miktar deprem etkisi vardı. Depremin gerçekleştiği bölgelerde demir çelik şirketinin çok fazla olması orada üretim yapılmasını engellemişti. Şimdi bir miktar daha geçen yıla göre bir iyileşme var ama hala tarihsel ortalamaların altında kaldığını görüyoruz demir çelik sektörünün. Otomotiv sektöründe yine belirgin bir yavaşlama söz konusu. O da birkaç tane yurt içindeki üretici şirketin modellerinin sona ermesinden dolayı kaynaklanıyor.
Bu da beklenen bir açıkçası gerileme zaten. Bir de ağaç ve ağaç ürünleri tarafında ciddi bir kapasite kullanım oranı söz konusu. Hem geçtiğimiz seneye göre büyük bir iyileşme var 4 puanlık, hem de şu anki kapasite kullanım oranları %85.6 oranında. Bu sektörde şu aşamada oldukça iyi gidiyor. Gelen diğer verilere baktığım zaman tüketici güven endeksi vardı. Orada aylık bazda %1.4'lük bir iyileşme var. Seçimden sonra, geçtiğimiz seneki seçimden sonra tüketici güven endeksinin kademe kademe yukarı geldiğini görüyoruz. Burada önümüzdeki dönemde açıkçası finansal sıkılaşmanın etkinin tüketici güven endeksinde yansıması oldukça kritik olacak. Ve parasal göstergelere baktığımız zaman da Merkez Bankası'nın rezervlerinin 19 Nisan haftasında 2 milyar dolar civarında azaldığını gördük brüt rezervlerde. Net rezervlerde bunun aksine bir iyileşme var 2 milyar civarında. Buradaki hani brüt rezervler düşerken net rezervlerin iyileşiyor olmasının temel nedeni yurt içindeki bankalarla yapılan swap portföyünün küçültülmesi. Merkez Bankası son dönemde piyasadan döviz aldığı için karşında TL likidite sunuyor. Bu likiditeyi de aşağıya çekebilmek adına bankalarla yaptığı swap portföyünü azaltmak istiyor. Bu bağlamda da hani brüt rezervler evet azalıyormuş gibi gözüküyor ama burada önemli olan net rezervler ve net rezervlerde de bir artış görüyoruz. Yabancıların yaptığı işlemlere baktığımız zaman ise 19 Nisan haftasında orada bir miktar swap portföy girişlerinin çok hızlandığını görüyoruz. Yani son 3 haftada 5 milyar dolar civarında yabancıların Türkiye'ye bir girişi var ki son haftada 1,5 milyar dolar bir giriş yapmış ama hissenin tarafında bir miktar çıkış var ki son 3 haftada 1 milyar dolar giriş vardı o tarafta. Şimdi bu hafta 143 milyon dolarlık bir çıkış olduğunu gördük. Tahvil tarafında ise 59 milyon dolar gibi sınırlı bir giriş olduğunu görüyoruz. Bu haftanın gündemine baktığımız zaman Salı günü dış ticaret dengesini karşılayacağız. Zaten önceki Ticaret Bakanlığı bu veriyi önce olarak yayınlıyor. 7,5 milyar dolar bir açık vermiştik Mart ayında. Bu tarafta muhtemelen TÜİK de benzer bir rakamı açıklayacaktır. Ama Perşembe veya Cuma günü açıklanması beklenen Ticaret Bakanlığı'nın Nisan ayı dış ticaret verisi bir miktar daha önemli olabilir. Cuma günü enflasyon verisi gelecek. O oldukça kritik. Aylık bazda piyasa beklentisi %3.3 artması. Bizim beklentimiz %3.4 artması. 3.4 gibi bir aylık enflasyonda yıllık enflasyonu %70'e taşımış olacak. Mayıs ayında burada zirveyi göreceğiz. Sonrasında da baz etkisiyle beraber düşmesini bekliyoruz ve Cuma günü akşam piyasa kapanışından sonra S&P'nin Türkiye değerlendirmesi olacak. Oldukça kritik. Şu anda bir konsensüs bulunmuyor ama bizim beklentimiz not artışı yapması yönünde, görünümde pozitif olarak kalabilir. Yurt dışı tarafına baktığımız zaman da bu geçtiğimiz haftanın verilerine baktığımız zaman o tarafta ABD tarafında çekirdek PCE enflasyonu geldi. Beklentilerin üzerinde bir enflasyon rakamıyla karşılaştık. Bununla beraber ABD büyümesi geldi, ilk çeyrek büyümesi. Öncü büyüme rakamı bu. O tarafta da ABD ekonomisinin beklenenden daha hızlı yavaşladığını gördük. %1.6 büyüdü ABD ekonomisi. Beklenti %2.5 büyümesi yönündeydi. Özellikle iç tüketimin ve dış talebin katkısının, büyümeye olan katkısının düştüğünü gördük.
Ve son olarak da Japonya Merkez Bankası'nın toplantısı vardı geçtiğimiz hafta. Orada faizlerin sabit bırakıldığını gördük ki bu faiz sabit bırakıldıktan sonra hemen Japonya'nın dolar paritesinde 160'a kadar bir hareket görüldü. Şimdi Merkez Bankası'nın bir müdahalesi olduğunu görüyoruz. Japonya Merkez Bankası'nın 155'lere kadar pazartesi günün ilk saatlerinde 155'lere kadar geriledi ama orada bir faiz artışı gelmediği sürece Dolar Japon yeni paritesinde yön yukarı gibi gözüküyor. Bu haftanın yurt dışı gündemine baktığım zaman en önemli gündem konusu çarşamba günü gerçekleşecek olan FED toplantısı. Faizlerin sabit bırakılması bekleniyor. Burada önemli olan Powell'ın açıklamaları olacak. Bununla beraber Cuma günü de ABD tarafında istihdam rakamlarını karşılıyor olacağız. Buraya kadar bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Gelecek hafta görüşmek üzere.